Galatasaray geri döndü. Aslanlar iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı UEFA Şampiyonlar Ligi lig etabındaki yerini garantiledi. Bu çok büyük bir haber. Kulübümüzün ait olduğu yer tam da burası. Türk futbolunun en büyük temsilcilerine bu en büyük sahnede ihtiyacı var. Bu başarı, geçtiğimiz sezon boyunca gösterdikleri sıkı çalışmanın ve istikrarlı performansın bir kanıtı. Bu, her taraftarın hayalini kurduğu o seçkin turnuvaya geri dönüş anlamına gelen önemli bir adım. Ali Sami Yen'in ışıkları altındaki o meşhur Avrupa geceleri için heyecan şimdiden artmaya başladı. İşte bunun için oynuyorlar. Bu zirve demek. Galatasaray taraftarlarının heyecanı resmen hissediliyor. Havada bu heyecanı soluyabilirsiniz. Bunu çok beklediler. Şampiyonlar Ligi geceleri başkadır. Farklı bir enerji, farklı bir tutku getirirler. Taraftarlar bu anlar için takımlarını Avrupa'nın en iyilerine karşı izleme şansı için yaşar. Bu başarı sadece futbolla ilgili değil, gururla, kimlikle ve Avrupa sahnesinde unutulmaz bir şeyler başarma hayaliyle ilgili. Sarı kırmızı bayraklar dalgalanacak, tezahüratlar her zamankinden daha gür olacak. Bu, onların sarsılmaz bağlılıklarının bir ödülü. Galatasaray'ın Avrupa kupalarındaki zengin tarihini de unutmamalıyız. Bu kulübün bir mirası var. Geçmişte unutulmaz anlara imza attılar. UEFA Kupası zaferini düşünün. Avrupa devlerine karşı kazanılan büyük zaferleri düşünün. Bu tarih bir ilham kaynağı. Mevcut kadroya beklenen standartları hatırlatıyor. Geçmiş şanlı olsa da şimdi odak noktası yeni bir sayfa açmak. Oyuncuların bu değerli mirasın üzerine koyarak kendi isimlerini kulüp efsaneleri arasına yazdırma şansı var. Şampiyonlar Ligi'nin kendisi de iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu için yeni bir formata sahip. Tek bir lig aşamasında otuz altı takım mücadele edecek. Bu, daha fazla maç, daha çeşitli rakipler ve başa çıkılması gereken farklı türden bir zorluk demek. Artık küçük gruplar yok. Her maç tur atlamak için çok önemli olacak. Galatasaray'ın bu yeni yapıya hızla uyum sağlaması gerekecek. Bu hem bir fırsat hem de bir engel. Daha fazla maç parlama şansının artması demek ama aynı zamanda daha yorucu bir takvim demek. Stratejik planlama bu genişletilmiş turnuvada başarı için kesinlikle çok önemli olacak. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi yolculuğu, yurt içindeki büyük başarısının temelleri üzerine kurulu. Üst üste üçüncü Süper Lig şampiyonluklarını kazandılar. Bu hiç de küçümsenecek bir başarı değil. Takım içinde inanılmaz bir istikrar ve kazanma ruhu olduğunu gösteriyor.
Böylesine rekabetçi bir ligde her yıl bu kadar yüksek bir performansı sürdürmek takdire şayan. Türkiye'deki bu tekrarlanan başarı, Avrupa'nın devleriyle karşılaşmaya hazırlanırken takıma özgüven ve hız kazandırıyor. Sürekli zaferler için gereken kaliteye ve açlığa sahip olduklarını kanıtlıyor. Oyuncular kazanmayı biliyor. Son Süper Lig zaferlerini kazanma şekilleri özellikle etkileyiciydi. on sekiz Mayıs iki bin yirmi beşte Kayserispor'u üç sıfır yenerek şampiyonluğu garantilediler. Bu galibiyet, ligin bitimine daha iki maç kala geldi ve sezon boyunca ne kadar üstün olduklarını gösterdi. En yakın rakipleri Fenerbahçe ile aralarında sekiz puanlık bir fark korudular. Bu rahat fark, ligdeki kontrolleri ve hakimiyetleri hakkında çok şey anlatıyor. Bu son dakika bir çırpınış değildi. Baştan sona hesaplanmış ve iyi uygulanmış bir sezondu. Taktik disiplinlerini ve hücum güçlerini sergilediler. Lig zaferine ek olarak Galatasaray Türkiye Kupası'nı da kaldırdı. on dört Mayıs iki bin yirmi beşte finalde Trabzonspor'u üç sıfır yendiler. Bu, iki bin on dokuzdan beri kazandıkları ilk Türkiye Kupası'ydı ve bu özel kupa için bekleyişleri sona erdi. Kendi liginde duble yapmak her kulüp için önemli bir başarıdır. Takımın farklı kulvarlardaki gücünü ve eleme maçlarında baskı altında performans gösterme yeteneğini vurguluyor. Bu kupa zaferi zaten başarılı olan sezona bir parlaklık daha kattı ve takımın moralini daha da yükseltti. Bu başarılara giden dönem, olağanüstü bir form grafiğiyle geçti. Kayserispor'a karşı alınan galibiyet, Galatasaray'ın ligdeki üst üste dokuzuncu galibiyetiydi. Son yenilgilerini ta yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beşte Beşiktaş'a karşı almışlardı. Sezonun en kritik döneminde böylesine uzun bir galibiyet serisi yakalamak, dikkat çekici bir odaklanma ve dayanıklılık gösteriyor. Bu amansız zafer arayışı, rakiplerinin umutlarını kırdı ve Galatasaray'ı bir yıl daha Türk futbolunun tartışmasız kralları olarak tahtına oturttu. Bu ivme çok değerli bir avantaj. Galatasaray'ın son zaferlerindeki en büyük etkenlerden biri de Victor Osimhen'in müthiş formu oldu. Napoli'den kiralık gelen forvet tek kelimeyle harikaydı. Kayserispor'a karşı da golünü attı ve bu sezon ligdeki yirmi beşinci golüne ulaştı. Bu inanılmaz bir rakam. Tüm kupalarda toplam otuz beş gole ulaştı. Bu sayılar her şeyi anlatıyor. Osimhen, takımın sivri ucu, kale önünde sürekli iş bitiren adam oldu. Onun varlığı Galatasaray hücumunu gerçekten korkutucu bir güce dönüştürdü. Osimhen'in katkıları sadece ligde değil, her alanda çok önemliydi. Attığı goller çoğu zaman maçın kaderini değiştirdi, beraberlikleri galibiyete çevirdi ve kritik puanlar kazandırdı. Şampiyonluğu getiren Kayserispor maçındaki golü takıma ne kadar önemli olduğunun açık bir göstergesiydi. Sadece kolay goller atmıyor, önemli goller atıyor, hem de çoğu zaman büyük baskı altında.
Şampiyonlar Ligi hedefi olan bir takım için, onun kalitesinde tek başına maçın kaderini değiştirebilen bir forvete sahip olmak paha biçilemez bir değer. O gerçek bir maç kazandıran oyuncu. Osimhen haklı olarak manşetleri süslese de futbol bir takım oyunudur. Galatasaray'ın başarısı aynı zamanda tüm takımın ortak çabasına bağlı. Diğer kilit oyuncular da sezon boyunca öne çıktı. Savunmanın güçlü olduğu anlar oldu. Orta saha oyunları kontrol etti ve diğer hücum oyuncuları da gol ve asistlerle katkı sağladı. Takım boyunca güçlü bir omurga şart. Bu oyuncular arasındaki uyum, teknik heyetin yönetiminde çok önemliydi. Onları son zaferlere taşıyan işte bu takım ruhu ve paylaşılan sorumluluk oldu. Şampiyonlar Ligi'ne bakacak olursak, Osimhen gibi oyuncuların bireysel yetenekleri hayati olacak. Çekişmeli Avrupa maçlarında bir yıldız oyuncunun sihirli bir anı genellikle farkı yaratabilir. Ancak tüm takımın en üst seviyede performans göstermesi de bir o kadar önemli. Şampiyonlar Ligi sahadaki her bir oyuncudan mükemmellik bekler. Tek bir kişiye çok fazla güvenmek risklidir. Galatasaray'ın Avrupa'nın en iyilerine karşı bir etki yaratabilmesi için tüm kilit aslanlarının kükremesine, kalitelerini göstermesine ve her top için savaşmasına ihtiyacı olacak. Galatasaray'ın iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş UEFA Avrupa Ligi macerası hem iyi hem kötü sonuçlar getirdi ve değerli dersler verdi. Yolculuk eleme turu playofflarında sona erdi. A Z Alkmaar'a toplamda üç altı skorla elendiler. Bu hayal kırıklığı yaratan bir elenişti. İlk maçta A Z Alkmaar deplasmanında alınan dört birlik yenilgi özellikle can sıkıcıydı. Savunmadaki zayıflıkları ve Avrupa'da deplasmanda oynamanın zorluğunu gösterdi. Evdeki rövanş maçındaki iki ikilik beraberlik farkı kapatmaya yetmedi ve Avrupa futbolunun affetmez doğasını acı bir şekilde hatırlattı. Ancak Avrupa Ligi lig aşaması Galatasaray'ın potansiyelini de gösterdi. Gerçekten etkileyici bazı galibiyetler vardı. yedi Kasım iki bin yirmi dörtte Tottenham Hotspur'u üç iki yenmeyi başardılar. Bu, güçlü bir İngiliz takımına karşı alınmış önemli bir galibiyetti. Ayrıca yirmi üç Ekim iki bin yirmi dörtte Elfsborg'a karşı heyecan dolu bir dört üçlük galibiyet ve yirmi beş Eylül iki bin yirmi dörtte P A Ok'a karşı sağlam bir üç birlik zafer elde ettiler. Bu sonuçlar, Galatasaray'ın özellikle hırslı ve hücumcu bir futbolla oynadığında saygın Avrupa takımlarıyla rekabet edebileceğini ve onları yenebileceğini gösterdi. Bu macera aynı zamanda birkaç beraberlik de içeriyordu. Bu da bir miktar istikrarsızlık olduğunu gösteriyor.
Dinamo Kiev ile üç üç, Malmö ile iki iki ve R F S ile iki iki berabere kaldılar. Yenilmemek olumlu olsa da, bu maçlarda puan kaybetmek belki de onlara daha avantajlı bir konum kaybettirdi. Ayrıca otuz Ocak iki bin yirmi beşte lig aşama aşamasında Ajax'a karşı iki birlik bir yenilgi de vardı. Bu sonuçlar, Galatasaray gol atabilse de özellikle taktiksel olarak zeki rakiplere karşı bazen doksan dakika boyunca kontrolü sürdürmekte veya maçı bitirmekte zorlandığını gösteriyor. Avrupa Ligi'ndeki bu karışık sonuçlar önemli bir öğrenme deneyimi oldu. Özellikle A Z Alkmaar yenilgisi, Avrupa seviyesinde gereken savunma sağlamlığı ve taktik disiplin konusunda bir uyarı olmalı. Galibiyetler ise özgüven veriyor ve başarı için bir yol haritası sunuyor. Şampiyonlar Ligi'ne adım atmak için Galatasaray, Avrupa Ligi'ndeki hem başarılarından hem de başarısızlıklarından ders çıkarmalı. İstikrar kilit olacak. Tıpkı en iyi oyunlarını oynamasalar bile sonuç alabilme yeteneği gibi. Beşinci bölüm Şampiyonlar Ligi Arenası, yepyeni bir zorluk seviyesi. UEFA Şampiyonlar Ligi şüphesiz kulüp futbolunun zirvesi. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunda turnuva yenilenen lig aşamasında otuz altı takıma ev sahipliği yapacak. Bu genişleme, kıtanın dört bir yanından daha fazla kaliteli rakip anlamına geliyor. Galatasaray kendini son derece rekabetçi bir ortamda bulacak. Her maç bir sınav olacak. Bu seviyede kolay maç yok. Yoğunluk, hız ve taktiksel ustalık, kendi liglerinde ve hatta Avrupa Ligi'nde karşılaştıklarından çok daha yüksek bir seviyede olacak. Hazırlıklar çok titiz olmalı. Şampiyonlar Ligi'ne katılan takımlar, Avrupa'nın en güçlü liglerinin en iyilerini temsil ediyor. İngiltere, İspanya, Almanya, İtalya ve Fransa'dan devlerden bahsediyoruz. Bu ligler dünya çapında oyuncularla dolu ve futbolun en zeki beyinleri tarafından yönetiliyor. Bu kulüplerin mali gücü, inanılmaz derecede derin ve yetenekli kadrolar kurmalarını da sağlıyor. Galatasaray her yıl bu elit seviyede performans göstermeye alışkın takımlarla mücadele edecek. Bu göz korkutucu ama aynı zamanda heyecan verici bir durum. Şampiyonlar Ligi'nin son aşamalarında düzenli olarak yer alan bazı isimleri düşünün. Barcelona, Real Madrid, Bayern Münih, Liverpool, Paris Saint-Germain, Manchester City. Bunlar inanılmaz geçmişlere ve müthiş mevcut kadrolara sahip kulüpler. Galatasaray hepsiyle karşılaşmayacak olsa da rakiplerin genel standardı olağanüstü yüksek olacak. Her maç maksimum konsantrasyon, taktiksel zeka ve fiziksel efor gerektirecek. Şampiyonlar Ligi'nde hata payı inanılmaz derecede küçük. Hatalar acımasızca cezalandırılır. Yeni otuz altı takımlı lig aşaması formatı da kendi zorluklarını beraberinde getiriyor.
Dört takımlık küçük bir grup yerine Galatasaray sekiz farklı rakibe karşı sekiz maç yapacak. Bu, hazırlanılması gereken daha çeşitli oyun stilleri ve geleneksel bir grup aşamasına kıyasla rakiplere daha az aşinalık anlamına geliyor. Eleme aşamalarına kalmak için yeterli puanı toplamak, bu sekiz farklı karşılaşmada istikrarlı performanslar gerektirecek. Kadronun derinliğini ve uyum sağlama yeteneğini sonuna kadar test edecek. Stratejik rotasyon ve sakatlık yönetimi çok önemli olacak. altıncı bölüm, Galatasaray'ın cephaneliği, güçlü yönler. Galatasaray'ın en önemli güçlerinden biri, etkili hücum yeteneği. Victor Osimhen'in hücum hattına liderlik etmesi ve dikkat çekici sayıda gol atmasıyla her savunmayı zorlayabilecek gerçek bir tehdit oluşturuyorlar. Hızı, gücü ve bitiriciliği onu savunmacılar için bir kabusa dönüştürüyor. Osimhen'in ötesinde takım farklı kaynaklardan gol atabildiğini gösterdi. Bu da çok yönlü bir hücum birimi olduklarını gösteriyor. Bu hücum gücü, özellikle deplasmanda gol atmanın yenilik aşaması sıralamasında büyük fark yaratabileceği Şampiyonlar Ligi'nde çok önemli olacak. Takım ayrıca, yurt içindeki sürekli başarılarıyla pekişen güçlü bir kazanma zihniyeti de geliştirdi. Üst üste üç lig şampiyonluğu ve bir Türkiye Kupası kazanmak, taklit edilmesi zor bir inanç ve özgüven aşılıyor. Bu oyuncular kupa kazanmak, baskı altında performans göstermek ve zorlukların üstesinden gelmek için ne gerektiğini biliyor. Bu psikolojik güç, Şampiyonlar Ligi futbolunun yoğun atmosferi ve yüksek riskleriyle karşılaştıklarında paha biçilmez olacak. Kolayca gözleri korkmayacak ve herkesle rekabet edebileceklerine dair inanç taşıyacaklar. Galatasaray'ın evi Nef Stadyumundaki atmosfer efsanevidir ve önemli bir avantaj sağlar. Cimbom'a gönül verenlerin tutkulu, gür sesli ve sarsılmaz desteği misafir takımlar için korkutucu bir kazan yaratabilir. İstanbul'daki Avrupa geceleri yoğunluklarıyla ünlüdür ve bu inanılmaz ev sahibi desteği oyuncuları coşturabilir ve rakiplerin dengesini bozabilir. Şampiyonlar Ligi lig aşamasında evde puan kazanmak kesinlikle hayati olacak ve tribündeki on ikinci adam bunu başarmada büyük rol oynayacak. Ayrıca Galatasaray, deneyim ve yükselen yeteneklerin bir karışımına sahip bir kadroya sahip. Birçok oyuncu, bazıları için Şampiyonlar Ligi de dahil olmak üzere Avrupa kupalarında daha önce oynamış olacak. Bu deneyim, üst düzey Avrupa futbolunun kendine özgü baskıları ve taktiksel incelikleriyle başa çıkmak için çok önemli. Deneyimli oyuncular gençlere rehberlik edebilir, onların turnuvanın gereklerine uyum sağlamalarına yardımcı olabilir. Bu karışım, takımın bu büyük organizasyondan gözünün korkmamasını ve maçlara belli bir soğukkanlılık ve taktiksel farkındalıkla yaklaşabilmesini sağlar.
yedinci bölüm Zayıf noktalar, geliştirilmesi gereken alanlar. Yurt içindeki hakimiyetlerine rağmen Galatasaray Avrupa Ligi macerasında özellikle savunmada bazı zayıflıklar gösterdi. A Z Alkmaar'a karşı toplamda altı üçlük yenilgi, özellikle deplasman maçında yenilen dört gol, daha fazla savunma sağlamlığına ihtiyaç olduğunu gösterdi. Şampiyonlar Ligi'nde savunma hataları çok daha ağır cezalandırılır. Karşılaşacakları hücumcuların kalitesi çok daha yüksek olacak. Bu nedenle savunmayı sıkılaştırmak, organizasyonu geliştirmek ve bireysel hataları azaltmak, macera başlamadan önce teknik heyetin en önemli önceliği olmalı. Dikkat edilmesi gereken bir diğer alanda, farklı Avrupa tarzlarına taktiksel olarak uyum sağlama yeteneği. Galatasaray'ın hücum anlayışı kendi liginde iyi işlese de Avrupalı rakipler genellikle taktiksel düzenlerinde daha çeşitli ve karmaşıktır. Takımın esneklik göstermesi, gerektiğinde yüksek presli bir oyunla daha kontrollü, kontra atak bir stil arasında geçiş yapabilmesi gerekiyor. Bu uyum sağlama yeteneği belki de Avrupa Ligi'nde zaman zaman eksikti. Şampiyonlar Ligi, yüksek düzeyde taktiksel zeka ve bazen maç içinde bile oyun planlarını etkili bir şekilde ayarlama yeteneği gerektirir. Birden fazla zorlu kulvarda istikrarlı performans seviyelerini korumak da önemli bir zorluk olacak. Süper Lig şampiyonluğu, Türkiye Kupası için mücadele etmek ve aynı anda Şampiyonlar Ligi'nde performans göstermek, kadro üzerinde büyük bir yük oluşturur. Şampiyonlar Ligi maçlarının hem fiziksel hem de zihinsel yoğunluğu yıpratıcı olabilir. Oyuncuların her maç için zinde, motive ve odaklanmış kalmasını sağlamak dikkatli bir yönetim gerektirir. Özellikle her puanın değerli olduğu Şampiyonlar Ligi'nde herhangi bir istikrarsızlık pahalıya mal olabilir. Son olarak, kadro derinliği ciddi şekilde test edilecek. Şampiyonlar Ligi takvimi, yeni formatındaki sekiz lig aşaması maçı ve yurt içi maçlarla birlikte uzun ve yorucu bir sezon anlamına geliyor. Sakatlıklar ve cezalar kaçınılmaz. Galatasaray, her pozisyonda yeterli alternatife sahip olduğundan emin olmalı. Her maçta aynı çekirdek oyuncu grubuna güvenmek sürdürülebilir değil. Gerektiğinde devreye girip istenen seviyede performans gösterebilecek kaliteli yedekler, tüm cephelerde başarılı bir sezon geçirmek ve sezon boyunca rekabetçiliği korumak için şart. sekizinci bölüm, Gerçekçi hedefler belirlemek, hırs ve sağduyu. Galatasaray'ın iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı Şampiyonlar Ligi'ndeki şansını düşünürken, hırsı güçlü bir gerçekçilik dozuyla dengelemek önemli. Turnuva inanılmaz zorlu. Sadece katılmak bile bir başarı, ancak Galatasaray gibi büyük bir kulüp doğal olarak daha fazlasını hedefleyecektir. Gerçekçi ama aynı zamanda iddialı bir hedef, yeni otuz altı takımlı lig aşamasında rekabetçi bir performans sergilemek ve eleme turlarında yer almak için savaşmak olurdu. Bu, muhtemelen son on altı için en azından playoff turuna kalmak üzere ilk yirmi dört içinde bir yer edinmek anlamına gelir. Lig aşamasından ilerlemek, ister doğrudan son on altıya ilk sekizde bitirerek, ister eleme playoff'ları yoluyla dokuzuncu ila yirmi dördüncü sırada bitirerek olsun, başarılı bir macera anlamına gelir. Bu, rakiplerin kalitesi göz önüne alındığında önemli bir başarı olurdu. Her galibiyet ve hatta beraberlik, özellikle deplasmanda çok önemli olacak. Bu sadece sonuçlarla ilgili değil, aynı zamanda performansın şekliyle de ilgili. Cesurca oynamak, taktik disiplin göstermek ve kendi sahalarını bir kale haline getirmek, ilerlemenin ve başarının temel göstergeleri olacak. Taktiksel olarak Galatasaray'ın zeki olması gerekecek. Bazı Avrupa devlerine karşı tamamen hücuma yönelik bir yaklaşım, onları savunmasız bırakabilir. Osimhen gibi oyuncuların öncülük ettiği doğal hücum içgüdüleriyle gerekli savunma tedbiri arasında doğru dengeyi bulmak kritik olacak. Belirli süreler boyunca kararlılıkla savunma yapmaya ve kontra ataklarda bitirici olmaya hazır olmalılar. Hem hücumda hem de savunmada duran toplar, çekişmeli maçların sonucunu belirlemede hayati bir rol oynayabilir. Teknik heyetin her bir rakibe özel oyun planları geliştirmesi konusunda büyük bir işi var. Saha içi performansın ötesinde, Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir gidişat önemli mali ve itibar faydaları sağlar. Para ödülleri, artan televizyon gelirleri ve gelişmiş sponsorluk fırsatları kulübün kaynaklarını büyük ölçüde artırabilir. Ayrıca güçlü performanslar kulübün Avrupa futbolundaki yerini yükseltir ve onu yetenekli oyuncular için daha çekici bir hedef haline getirir. Bu, bir başarı döngüsünü güçlendirir. Bu nedenle zorluk çok büyük olsa da potansiyel ödüller kulübün geleceği için kararlı ve iyi hazırlanmış bir çabayı kesinlikle değerli kılar. dokuzuncu bölüm Aslan Yüreği, Bir Umut ve İnanç Mesajı. Galatasaray, Türk futbolunun gururunu bir kez daha Avrupa'nın en büyük sahnesine taşıyor. Bu bir sorumluluk ve bir onurdur. Oyuncular, milyonların onları izlediğini ve desteklediğini bilerek o şanlı sarı-kırmızı formayı giyecekler. Şampiyonlar Ligi efsanelerin yazıldığı yerdir ve bu kadronun kulübün şanlı Avrupa tarihinde kendi sayfasını yazma fırsatı var.
Sıkı çalışmaları ve yurt içindeki baskın performanslarıyla yerlerini hak ettiler. Şimdi dünyaya Galatasaray'ın ne olduğunu gösterme zamanı. Galatasaray'a gönül verenlerin sarsılmaz desteği sürekli bir güç kaynağı olacak. Taraftarlar kulübün can damarıdır. Onların tutkusu, gürültüsü ve inancı takımı ayağa kaldıran ve rakipleri korkutan bir atmosfer yaratabilir. Ali Sami Yen tribünlerinden Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanındaki evlere kadar enerjileri hissedilecek. Takım ve taraftarları arasındaki bu derin bağ eşsiz bir değerdir. Oyuncuların her maçın her dakikasında ellerinden gelenin en iyisini yapmaları için ekstra bir motivasyon sağlar. Takıma mesaj net olmalı. Cesaretle oynayın, kararlılıkla oynayın, aslan yüreğiyle oynayın. Şampiyonlar Ligi rakiplere saygı duymayı gerektirir ama korkmayı değil. Galatasaray'ın rekabet edecek kalitesi, yeteneği ve ruhu var. Yeteneklerine inanmalı ve oyun planlarına sadık kalmalılar. Her müdahale, her pas, her şut tam bir adanmışlıkla yapılmalı. Bu onların parlama, en iyilere karşı kendilerini kanıtlama ve sonuç ne olursa olsun taraftarlarını çabalarıyla gururlandırma şansı. Sonuç olarak zorluklar büyük olsa da her zaman umut ve inanç için yer vardır. Futbol sürprizlerle doludur ve Şampiyonlar Ligi birçok sürpriz başarı hikayesine tanık olmuştur. Galatasaray zengin tarihi, tutkulu taraftarları ve yetenekli kadrosuyla sürprizler yapma ve unutulmaz bir etki bırakma potansiyeline sahip. Yolculuk zorlu olacak ancak sıkı çalışma, taktiksel zeka ve biraz da şansla aslanın kükremesi gerçekten de Avrupa'nın her yerinden duyulabilir. Macera başlasın.